Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir Modsuz Survival bölümündeyiz. Bugün bölüm 2'yi çekeceğim arkadaşlar. Ve özür dilerim, uzun zamandır video gelmiyor yani. Yani bu yüzden çok özür dilerim. Çünkü çok yoğundum ben bu aralar. Yani çok fazla işim vardı, hatta kurslarım da vardı bayağı, okul falan. Ama artık 15 tatiline girdik. Yani 15 tatilindeyiz. Bol bol video görebilirsiniz yani benden. 15 tatil bitince nasıl olur bilmiyorum artık. Neyse, en son hatırlarsınız Minecraft dünyasının tepesine çıkmıştık. Bu bölümde size şurayı göstermeyi planlıyorum. Çünkü ben orayı zaten görmüştüm. Neyse arkadaşlar, biz hemen aşağı inelim. Şöyle. Woo! Tamam. Bir tane müzik diski. İlginç. Neyse. Neyse. Arkadaşlar arası ağzımdan böyle diye sesler çıkarabilirim yani. Çünkü yani çok seviyorum çıkarmayı. Neyse biz gidelim o zaman o kaleye. Siz net görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz, tamam. Arkadaşlar bu kale biraz tehlikeli galiba. Ana hiç tehlikeli değilmiş. Of of of. Burası evlilik yeri mi? Neresi burası lan? Hakim mi var burada? Sayın seyirciler. Merhaba. Dı dı dı. Tamam. Bilmem ne. Burası böyleymiş arkadaşlar. Aa, burada yük kasabiliriz ha. Ana. Arkadaşlar yok artık ya. Hadi be. Arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Neyse iyiyiz hala. Ve bunu da öğrendiğim iyi oldu, bunun altında mağara varmış dev gibi. O da hemen kuzenime Mehmet Aziz Acar kanalına ileteceğim yani. O da size bir göstersin. O da nasıl gösterecek. Bakın yani. Ve ayrıca arkadaşlar Mehmet Aziz Acar kanalına abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Mehmet Aziz Acar zaten bizim kuzen kanalımız sayılıyor. Çünkü benimle kuzen olduğu için Mehmet Aziz yani bizim kanallarımızda kuzen gibi bir şey yani. Ya şansa bak be. Abi şimdi sen beni takip edecek misin? Arkadaşlar bu köpeğin adı Hüso olsun o zaman. Gel Hüso. Çok mutluyum şu anda ya. Hüso diye bir köpeğim var. Hemen şuradan havuç'a.
Arkadaşlar ve benim en sevdiğim kanallardan iki tanesi söyleyeyim. O kanallara da bakın lütfen. Ahmet Aga ile TTO yani Türkçe takıntılı oyuncu. Onları Crazy Craft serilerine bayılıyorum yani. Şu an ben Türkçe takıntılı oyuncunun tüm Crazy Craft'ını bitirdim. Ahmet Aga'nın da yeni bölüm geldi mi diye bakıyorum. Endertas zaten ikinci sezonu çekiyor. Neyse biz devam edelim. O kale öyleymiş. Gidelim o zaman. Şuradan biraz yemek kasalım. Biraz yemek kasalım. Yemek, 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 yemek. Yemek, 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 yemek. Neyse. Zaten yemeğe de ihtiyacım vardı. Bu ne alaka şimdi? Alalım bari. Dur, envantere, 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 envantere. Envantere. Tamam. Arkadaşlar burası trambolinmiş. Ben Mehmet Aziz Acar kanalında gördüm. Yani çünkü Cemal diye bir arkadaşımız var. Onunla beraber bulmuşlar burayı. Yani şimdi zıpladım. Bu, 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 bu. Neyse. Ana şunu kazabiliriz. Al be, işte bu. Ana burada da varmış. Al bakayım şunu. Al bakayım. Arkadaşlar ben profesyonelleştim artık PlayStation'da. Çünkü ben bilmem kaç yaşından beri PlayStation kullanıyorum. Hemen şöyle kazalım. Yani kazabildiğimiz kadar kazacağız arkadaşlar yani. Hiç uğraşmaya gerek yok. Neyse. Arkadaşlar yani nasıl desem o kaleyi o kale hiç tehlikeli değilmiş. O öbür kaleymiş. O kale olacakmış o zaman. Bakalım bakalım. Bir de şunu alalım abi. Girelim şuraya. Girsene ya. Ana. La. Aa dur, yanlış tuşa basıyormuşum. Arası tuşları karıştırabiliyorum. Şunu alalım bari. Şöyle. Hepiniz bir envantere gidin. Arası gittim. Sen git o zaman. Bu böyle kalsın.
Dur bakalım, şöyle bir tanesini vuralım. Of of of. Burada öldürebiliyormuşuz. 3 vuruşta gitti arkadaşlar. Oo! Bu dayanıyor. 4 vuruş mu olacak? 3 vuruş yaptık. 4 vuruş. Hemen şöyle bir size de göstereyim nasıl yemek yiyormuş şöyle. Hadi bakalım. Tamam. Ana, ana dur lan. Ha. Bu neymiş? Of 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 of, alalım bunları, alalım. Kemikleri de bizim şey veririz Hüso'ya. Of of of. Muhteşem. Koçları. Dur lan, aklıma çok delice bir fikir geldi. Arkadaşlar muhteşem bir fikir. Ben şu ikisini de koyayım. Aferin sana. O öbürü yaramazmış. O yüzden seni besleyeyim. Köpeciğim öldür. Oh, aferin be. Koçum so koçum. Arkadaşlar yani bu bölümde size başka ne gösterebilirim bilmiyorum ama artık arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Bana destek olmak istiyorsanız videoyu alttan beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani bana destek olmuş olursunuz. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Yani abone sayımız gerçekten çok az. Neyse şunu alalım. Artık beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Durun arkadaşlar. Şunu yapmayı unuttum. Hoşçakalın.